Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'a artık devam ediyoruz arkadaşlar. Son yani artık F NAF videoları, e, Undertale falan biraz sıkılmış olabilirsiniz. Ve beş bölüm çekmiştim önceden arkadaşlar. Ama artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm altı çekiyorum. Normalde final vermiştim ama e, çekecek bir şey bulamadığım için Brawl Stars'a devam etmeye ka- e, karar verdim. Ve gördüğünüz gibi E, altı bin sekiz yüz elli üç kupayım arkadaşlar. Yeni hesap açmıştım önceden kendime. E, evet arkadaşlar, şimdi bir saniye arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, arkadaşlar hemen bir maç gireceğim. Biraz oynayacağım arkadaşlar. Bu, bu arada altıncı bölümü çekiyorum. E, final ver vereceğimi düşünmüyorum ama bayağı bir çekerim arkadaşlar. Evet, çok güzel. Game Shoot'tan mesaj geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. Farklı bir telefondan oynuyorum bu arada arkadaşlar. Yani çok kasmayacak bu sefer. Oyunum yalnız şuradaki herif bize sıkıntı çıkartacak gibi. Öldüm öldüm. Uza Psycho uza. Öldüm. Tüh, adam öldürdü beni. <laughs> Az önce çok saçma öldüm arkadaşlar. Kusura bakmayın, hemen öldüm. O yüzden başka bir maça girdim şu anda. Evet, çok güzel, çok güzel. Daha yeni başladık, adamlar bir salmıyor ya. Bu nedir böyle, anlamıyorum ya. Ee, tabii e, şey yirmi rütbeli karakterle oynayınca böyle oluyor. Evet, internet sorunu çekiyorum yine, mükemmel. Arkadaşlar video kasıyorsa kusura bakmayın. Eski Brawl Stars videolarım bayağı kasıyormuş. Onu fark ettim. Biraz donmalar var şu anda. Çünkü abi aynı. Ben bir başka yere geçip geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, e, ben başka bir maça girdim. Sen gel gel gel. Evet. İlk adam ben öldürdüm. Arkadaşlar bu arada hesabım altı bin sekiz yüz kupa ve bir destansım var yani. Düşünün, saçmalık ya. Bir destansım var abi. Ya şu herif niye geliyorsun abicim buraya ya? Ben kaçıyorum, bay bay. <laughs> Ne oldu? Hadi gelin bakalım. Şurada bir biri var mı? Yok.
Ay çok kötü çok kötü. Git lan git git hoş. Adam aldı beni ya. Arkadaşlar kötü oynuyorsun diyebilirsiniz çünkü yani uzun zamandır oynamıyorum, bir alışmam lazım, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada kanalımın ismini değiştirmeyi düşünüyorum. Sizce değiştireyim mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ve şurada biri var bence, bakın. Şurada biri var bence. Ve yokmuş, çok güzel. Arkadaşlar normalde sekiz bitten oynayacaktım. Neden Bull'la oynuyorum? Çünkü görevim var. Yani görevler önemli ve şu şeyle beni rahat bırakmayacak. Böyle böyle ulti dolduracak geri zekalı. Kardeş defol. Arkadaş olak arkadaş. Bir git lan uza. Adam beni böyle alacak. Lan lan sen nereden çıktın? Ben kaçıyorum. Aa, orada Piper vardı, gerizekalıyı öldürdüm. <laughs> O Shelly ne yaptı öyle ya? Kovaladı beni. Canımı da iyi düşürdü ha. Piper nereden çıktı? Ben ona şaşırdım aslında. Artık birinci olmak istiyorum yani. Lütfen. Şurada biri var bence ama yokmuş, tamam. Ha arkadaşlar bir de kulübümü falan gösterecektim gelen olursa diye. O yüzden e, çıkış yapacağım, göstereceğim birazdan maç bittiğinde. O şurada bir Crow var. Gel öl öl. Üstüme atlayacak bu ya. Gel gel öl. Adam aldı beni ya. <laughs> Beşinci olduk neyse. Ya arkadaşlar e, kulübümü göstereyim size. Evet yanlış şeye girdim. King Brawl Stars diye bir kulübüm var arkadaşlar. elli dört bin kupa falan şu anda. Gelen olursa e, yani gelen olursa sevinirim yani, beraber maç atarız takipçi, takipçilerimle falan. Ben bu kulüpteyim arkadaşlar. Bu arada bunlar kim ya, gerçekten bilmiyorum. Hepsini reddediyorum arkadaşlık isteklerini. Tamam, bir maç daha giriyoruz arkadaşlar. Tamam artık ısındım. <laughs> Artık iyi oynayacağım. Daha iyi oynayacağım ve şu dur şu. Bu arada arkadaşlar bazen soruyorlar hangi ekran kaydedici kullanıyorsun diye. Video sonunda unutmazsam gösteririm. Söz veremiyorum ama. Ya şu kurallara çok gıcık kapmaya başladım. Neden? Zehirleyip kaçıyorlar falan. Çok ayar oluyorlar bazen. Bak mesela bu beni zehirleyecek. Yani sinir. Arkadaş olak arkadaş.
Bulaşmayın lan bana. Şimdi seni öldürebilir miyim? Alamadım alamadım. Öldüm. G G. Ah. Salak öldüremedi beni. Oh. Abi nasıl ölmedim? Mucize. Abi nasıl ölmedim ya? Çok iyi kaçtım gerizekalıdan. Tamam. Dikkatli olmalıyım. yirmi rütbeyim yani sonuçta. Lan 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 sen nereden çıktın? Öl öl. Ya orada Gale varmış abi, delireceğim vallahi delireceğim ya. Ya bul bana göre değil arkadaşlar. Şimdi bakın biz bana bir saniye verin hemen. Arkadaşlar şimdi yorumlara gidip çok bu ne lan ne biçim oynuyorsun falan diyenleriniz olabilir. Dediğim gibi uzun zamandır oynamıyordum. Bak sekiz bit aldım, şimdi yargı dağıtacağım abi. İyi izleyin bak. Birinci olmazsam neyim bak. Ya ben bu adamın dibine niye girdim? İçine girdim adamın. Sen nereden çıkıyorsun dostum, bir defol. Az daha da ölüyordum ha. Birinci olacağım abi. Bu sefer birinci olacağım. İnanıyorum yani, şu canım bir dolaydı. Ultim ne ara dolmuş lan. Nani kaşınıyorsun ama dostum bak. Defol. Ya bana zorluyorsun. Şuraya ultiyi bırakmam gerekti bak şimdi mesela. Bu adam beni bir salmayacak ya. Bak ultimi parçaladı. Oğlum bir yüküm var lan, bir yük alaydım. Aa şu şeyi içimden geçecek abi, ben bunu alamam ki. La öldüm öldüm ya, öldüm. Şu Shelly'yi alamam ya, en, en fazla ikinci olabilirim yani. Mantıken. Şu arkadaş çok sıkıntı bak. Benim içimden geçer. Ben buna nasıl vurabilirim bu gerizekalıyı ama. Şuraya ultimi bırakıyorum abi. Nani öldü, Nani öldü. Aha. İkisini de aldım, ikisini de aldım. Öl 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 öl. Aha. Kaçıncı oldum? Vallahi birinci olmuşum. Adamla birbirimizi öldürdük ya. Mükemmel maçtı yalnız. Kaç rütbeyim? on yedi. Abi mükemmel maçtı ya. Adamla birbirimizi öldürdük. <laughs> Ama birinci oldum bak, sözümde durdum. Dur bakalım ne görevler varmış, bir bakacağım.
Farklı karakterlerine de oynamak istiyorum. Mesela bir, bir el daha sekiz bitle oynayayım. Görevlere çok takmıyorum ya açıkçası, o yüzden. İstediğim karakterle oynuyorum. Ama bir sekiz bin olursam gerçekten güzel olur. Bu arada arkadaşlar yedi yüz elli abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu geri zekalı beni rahat bırakmayacak. Kardeşim video çekiyorum, defol. Ya ben seni böyle böyle alacağım şimdi. Sen öleceksin. Ben bu abi benim hiç yüküm yok ya. Çok tehlikeli şu anda. Adam kaçıyor lan, alabilirdim ben aslında ama. Şu an kilitlendim oyuna abi. Cidden kilitlendim. Yani her yerden biri çıkacakmış gibi hissediyorum. Hani şuradan falan. Ya benim en şu an çıkmasını en çok istediğim karakter e, abi imkansız. Ciddi misin? Kardeş git, defol defol. Abi ben onu nasıl alabilirdim? Kurtuluşum yoktu yani. Ee, biraz farklı karakterler oynayacağım. El Primo oynayayım biraz. Görevim vardı zaten. Ya arkadaşlar gerçekten kötü oynuyor olabilirim. Affedin beni. Sonra bana ne biçim oyuncusun oğlum sen, nasıl altı bin falan yaptın demeyin. Ya gerçekten uzun zamandır oynamıyordum. Bahanem de yok gerçekten. Aa bak, tahmin ettim orada birinin çıkacağını. Arkadaş olak lan. Arkadaş olduk salak lan. Ya bu beni satabilir ya, ben güvenmiyorum buna. Yükü bana bıraktı lan gerizekalı. Sanırım bu beni satmayacak, tamam. Benim canım fazla lan oğlum, satsam mı bu arkadaşı bilemedim ki. Vallahi şu an arkadaş olarak ilerliyoruz bu malla. Gel ben seni alırım oradan. Alamam alamam. Kaçtım. Kaç. Abi oyun bug'ı var bildiğin. Neden? Ultiyi bastım kaçmadı abi. Saçmalık ya. Ultiyi bastım kaçmadı ya. Saçmalık. Vallahi saçmalık. Bak şimdi şuradan biri çıkacak ya.
Burada birisi var mı ya hiç bilmiyorum ama. Ya bana ne ya, kır işte şunu. Yokmuş, tamam. Bazen çimenlerde bekliyorlar ya arkadaşlar, o yüzden. Bu arada kulübüme gelmek isteyenler gerçekten gelsin yani. E, kendine güvenen varsa benimle fight atsın yani.
Face of Fury!
Gerçekten yani isterim yani. Ge ge gelecek var, gelecekler kişiler varsa gelsin ya.
The show must go on.
Bu gerizekalı bana taktı ya. Colt, ne haber?
The show must go on.
Ben seni öldürebilir miyim? Öldüremedim. Colt benim içimden geçecek. İçimden geçecek. Geçti bile. Lan oğlum bir defolun ya. Çok zor, çok zor. Bir el daha atacağım bu El Primo'yla. Videoyu biraz uzun yapmayı düşünüyorum. Yani uzun zamandır Brawl Stars videosu da gelmiyordu. Burada biri çıkacak yalnız ha, eminim. Biri var burada ama yok. Frank vardı sanırım ama gitmiş o. Şak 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 nasıl vuruyor lan El Primo. Şu kutuyu da alıyorum. üç yüküm oldu şimdiden, güzel. Şu El Primo, aman El Primo diyorum. Bul. Sıkıntı. Oğlum beş yüküm oldu lan. dokuz bin beş yüz canım var. Hadi birinci olacağım. Yani güveniyorum bu sefer. Şuraya doğru gidiyorum ama. Şu an bu herif taret koyacak. Oo, demek öyle ha. Demek öyle dostum ha. Senin içinden geçeceğim ben, bekle. altı kişiyiz abi daha ya. Birileri ölsün artık. Bak bak bak, bana vurmaya çalışıyor. Gel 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 gel. Öldürdüm gerizekalıyı ve. Aa salak. Ne oldu lan? Ha ben de diyorum taret nereye gitti? Yalnız bu herif sıkıntı. Abi adam üç kere ulti doldurdu. Bu nasıl iş anlamıyorum ya. Arkadaş olalım sen arkadaş. Adam kabul etmiyor arkadaşı. Savaş diyor. Ölümüne savaş diyor. Lan orada Shelly varmış şurada. Lan abi. Aha. Şu sekiz bit çok ayar ya şu anda.
Adam ne ara ulti dolduruyor ya. Saçma vallahi saçmalık. Ah ultim olaydı var ya, seni bitirmiştim de ben. Kardeşim. Ultim yok, şansına küs. Ölümüne koşsam mı ya şu an bilemedim cidden. Ya adam oynamasını biliyor. Bence teslim olayım, gel vur bana. Adaş yok abi, adamın dokuz yükü var yani, yok yok. Fazla adam güçlüydü. Alamazdım. Şöyle bakalım. Ödüllere bir gireyim. Oo, bundan sonra mega kutu varmış. Arkadaşlar mega kutu açarsam bu videoda açayım mega kutuyu. Kimden oynasam ya? Shelly'yle oynayayım. Hadi bakalım. Aksesuar da var bu arada arkadaşlar Shelly'nin bende. Shelly yirmi rütbe ama dur bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şu bul. Ben buna bulaşamam ya. Bu hala peşimden geliyor. Ya ben seni şu uzaktan uzaktan alabilirim aslında. Aa, aa adam. Dur bakayım ben bunu alabilir miyim ya? Abi ultim boşa gitti. Şaka mısın ya? Adam oradadır diye tahmin ettim ama ultim boşa gitti. Boş yeri yani. yirmi rütbeli bir Shelly'yle oynuyorum. Yani dikkatli olmam lazım. Abi bir yüküm var ya. Şu Shelly mesela beni alır. Şu an önde yani. Arkadaş olduk, çok güzel. Beni satar mı abi? Abi yüksek kupalı, kupalı olduğu için satabilir yani. Valla peşinden koş. Aha. Vuruyor bana. Ay. Oma öl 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 sen öl sen öl. Öldü. G G my friend. Abi yedi yüküm var. Bence ağlayın yani. Bilemiyorum, bilmiyorum. Yeriniz olsam ağlardım. Evet, neredesin? Son kalan kişi neredesin? Bence burada. Ya da bence burada. Neredesin lan? Oğlum son kişi nerede? Şurada, yüzde yüz burada bak. Allah Allah. Aha, Daryl varmış. Daryl'cim kankam neredeydin? Gel gel. Oğlum öldürürüm ben seni. Neyin kafası?
Shelly de birinci olduk. Çok güzel. Ve bir saniye arkadaşlar, şu anda <clears throat> ve abi şu an mega kutu açabilir, mega kutu açabiliriz. Arkadaşlar şu anda mega kutu açacağım. Hadi bakalım. Hadi ya abi, ciddi misin? Çok üzüldüm şu an. Gerçekten çok üzüldüm. Karakteri bekliyordum, çıkmadı ya. Hayır, lanet olsun. Bakın bir destansım var, o da Pam ya. Görüyor musunuz? Bunları yükselteyim arkadaşlar. Son kimden oynayayım? Hadi lan Poco oynayacağım lan. Eski videolarımda full Poco oynamıştım ha. Poco oyna oynayalım. Hadi Poco oyna. Birinci olamayacağım çok iyi biliyorum aslında ama deneyeceğim. Aa, şurada Poco var. Evet. Aa. Ben bunu uzaktan uzaktan alabilir miyim? Adamın içine girdim. Aa, adam beni bıraktı lan. Gel öl öl. Ben bu salağı öldürebilirim lan. Öl lan abicim. Poco ile oynamak çok sinir bir şey. Aa, adam öldü salak. A F K ya, interneti kötü bir arkadaşımız sanırım o. Neyse ben bu kutuyu iki yılda kırmaya çalışırım bu şekilde. Ya Poco cidden hesaplaşma karakteri değil ya gerçekten. Zıng zıng, hadi vur lan. Tamam, üç yüküm var şu anda, yani Poco'ya göre iyi. Oğlum kupam düşük ya, herifler mal gibi oynuyor yani. Gel gel, ben seni öldürebilirim ya. Oğlum internetin kötü, internetin al. Bir de gülücük atıyorum arkasından, adamı iyice kanser ediyorum, anlıyor musunuz taktik? Oğlum adamlar o kadar berbat oynuyor ki şu an kaçmasını bile bilmiyorlar. Ben bunu alabilir miyim ya? Alırım sanırım, bilmiyorum. Kupa düşük ya. Az salak. Gel öldün öldün. Hah mal öldün. Çok iyi. Tamam. Ee, kazandık. Çok güzel bir şekilde maçı bitirdik ve tamam. Şimdi arkadaşlar kimden oynayayım? Yani kimden oynasam bilemedim. Hadi Dynamike'den oynayayım. yirmi rütbeli Dynamike. Hadi bakalım. Dynamike zamanında bayağı güçlendirmiştim, o yüzden böyle arkadaşlar. Rütbesi yüksek. Ama rütbesi diyorum, seviyesi yüksek arkadaşlar. Ve güzel bir aksesuar var arkadaşlar Dynamike'ın. Oğlum otomatiğe niye basmıyorum? Salak gibi tutturmaya çalışıyorum. Birinci olmam aşırı zor. Neden? Ee, rü-, e, rüt-, şey, seviyem yüksek, konuşamadım.
Mesela ben bu salak peşimden geliyor. Ben bu salağı nasıl alacağım abi? Geri zekalı peşimden gelecek. Aksesuarım boşa gitti senin yüzünden ya. Ultim dolmuş bak, bu güzel. Güzel oldu. Şurada bir Tara var. Gelme gelme gelme, öldüm. Abi birbirimizi öldürdük ya vallahi. <laughs> Mükemmel abi, birbirimizi öldürdük. Ya rütbem yüksek olduğu için böyle oldu ya gerçekten. Kimden oynasam? Hadi Carl'la oynayacağım, Carl'la. Arkadaşlar benim F N A F Pros hesabım var. Bu farklı hesap. Ee, o hesaba geçebilirim ama o hesap dört bin kupa yani değmez yani geçsem bile değmez. Ve burada biri olabilir abi. Beni şurada, şurada bekleyen biri olabilir. Aa, tahmin etmiştim. Tahmin etmiştim abi. İşte böyle hatalar yapıyoruz, ölüyoruz abi. Hadi şu videoyu birinci olup bitirmek istiyorum ya. Çok uzun oldu zaten ama. Şu Poco beni sinir edecek. Tamam, adam kaçtı gitti. Oğlum şu ul-, e, Carl'ın zamanında Carl'la çok oynamışlığım var arkadaşlar bu arada. Yani oynamasını biliyorum Carl'la gerçekten, hatta. Hatta birinci olacağım. Alın size birinci olacağım. Göreceksiniz. üç yüküm var şu anda. Kardeşim ne geliyorsun, canın az. Öldüremezsin beni, boş yere gelme. Bir anda, e, on yüklü falan bir Shelly ya da Bull çıkar, çıkarsa G G'yiz zaten. Oğlum video harbi çok uzun oldu be. Sen öldün öldün gel. Lan Piper ne yapıyorsun öl. Vuramadım ya adamı, iyi mi? Carl'ın kazması çok ağır gidiyor, bana mı öyle geliyor be? Şimdi bakın ne yapacağım. Gel gel gel. Öldün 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 öldün. Ben ona ne? Aa, adam öldürdü beni lan. Ben bu oyunu oynamasını harbiden unutmuşum ya. Evet arkadaşlar, tekrardan bir maça girdim. Orada adamı nasıl alamadım anlamadım ya. Rose. Rose'u. Hadi akıllılık yap abi. Bu sefer birinci olacağım ya. Az önce çok saçma oynadım gerçekten. Mesela adamın yine içine girdim abi. Öldüm öldüm. Kaçtım da adamın adamın yedi yüküm var abi. Benim onu almamın imkanı yok. Ve şu adam oynamasını bilmiyor. Ben bu adamı alırım yani. Gel. Adam değilsin lan, gel. Öleceksin öleceksin gel. Sıkıştın işte, gel.
Neyse dur bakalım. Şu Pam içim, içimden geçecek. Ondan kesin bir fikir çıkardım, karar. Adam beş yüz vuruyor ya. Dur bakayım hele. Yok abi, ben bu adamı alamayacağım. En, en fazla ikinci olacağım yani, eminim yani. Şu adam beni salmayacak eminim. Aynen. Ya Nani çok O P bir karakter. Ya O P derken ne kastettiğimi anlamışsınızdır zaten sanırım. Alabilir miyim? Ne olur alayım ya. Abi alamadım. Ya neden? Yani resmen intihar ettim yani, neden? Çünkü şu pembeni içimden geçecekti. Neyse videom bu kadar olsun. Ee, arkadaşlar e, kulübüme gelmek isteyen olursa gelin. Çok kötü oynadım gerçekten. Bayağıdır oynamıyorum yani. Bir sonraki bö- video bölümde gerçekten size söz veriyorum, daha iyi oynayacağım. Videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.